Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine en sevdiğimiz parkurlardan bir tanesiniz ama parkura geçmeden hemen videoya bir like'ları yapıştırın arkadaşlar. Bu bin like bekliyoruz bu videoya çünkü kahramanlarımız daha çok başarı gösteriyor like geldikçe. Kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı da unutmayın. Bunları yaptıysanız bir parkura bakalım. Parkur gördüğünüz üzere eğimli yol parkuru. En sevilen ve en tehlikeli parkurların başında geliyor. Gerçekten güzel bir parkur. Hazırsanız arabalara bir geçelim ve bugün bu zorlu parkurda arazi arabalarımız var. dört çarpı dört arabalar daha doğrusu. Gerçekten çok güçlüler. Ama hepsini biliyorsunuz ama bir tanesini, Recep abinin arabasını bilmiyorsunuz. Recep abi illa onunla geleceğim dedi. Onu getirdik. Yapacak bir şey yok abi. Diğerleri biliniyor ama Recep abinin arabasını ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz. Arabalara bir bakalım. Kaptanın arabası Chevrolet'in Traverse modeli dört çarpı dört bir arazi arabası. Yanında Jeep Rubicon var. Rubicon da yine Thor'un dört çarpı dördü. Burada Volvo X C doksan. Baldi burada ne yapıyorsun? Demir adamla mı dans ediyorsunuz? <laughs> Arabanın başından ayrılmış. Baldi bugün Toyota Land Cruiser'ı kullanacak. Yanında Land Rover Defender var. Çok güzel ve güçlü bir dört çarpı dört. Burada gördüğünüz araba Kia Sorento. Burada Jeep Grand Cherokee ve burada ise Recep abinin arabası. Abi illa bununla geleceğim dedi ya. Bu ne ki, ben bilmiyorum ki bu arabanın ne olduğunu. Çok garip değişik bir araba. dört çarpı dört bu arada. Bayağı da güçlü. Arabaları baktınız, gördünüz. Favoribanızı yazın siz. Biz de örümcekle parkura başlayalım. Gerçekten eğlenceli bir parkur olacak. Eğimli yol parkuru. Tehlikeli, zorlu ve eğlenceli bir parkur. Arabayı bir göstersin örümcek. Abi araba muhteşem gözüküyor. Çok pahalı bir araba zaten Land Rover Defender. O zaman örümceğin performansı izleyelim bakalım eğimli yol parkurunda eğimli yolları geçip parkuru tamamlayabilecek mi? Yavaş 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 istediği yoldan gidebilir herkes, onu söyleyeyim ama çok tehlikeli olduğunu görüyorsunuz. Aşağı kayıp düştüğünüzde diskalifiye oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Çok dikkat etmesi lazım. Dikkat et. Abi araba sürekli kayıyor fark ettiyseniz, çünkü yol eğim olduğu için aşağı doğru kayma eğilimi var. Dikkat etmesi lazım. Buradan da geçti. Burası önemli. Burada çok dikkat etmesi lazım. Dikkat, dikkat, dikkat. Önümüzü göremiyoruz. <laughs> İşte bu kadar. Muhteşem bir performans geldi. Gerçekten örümceğin performansı çok güzeldi. Neredeyse, bakın full demeyeyim ama neredeyse hatasız bir performans geldi örümcekten. Land Rover Defender'la bugün gerçekten iyi çıkardı. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak.
Batman'le devam ediyoruz. Batman arabası yine çok sevilen, bilinen dört çarpı dört arazi arabalarından Jeep Grand Cherokee karşınızda. Arabanın içine bir bakın. Ne kadar güzel değil mi? Full cam tavan, koltuklar, ön direksiyon, ekran, aynalar hepsi çok güzel gözüküyor. Bakalım performans da güzel mi? Batman bize göstersin arkadaşlar. Dikkat et dostum. Araba birazcık böyle yavaş kaldı gibi geliyor ama önemli değil. Önemli olan bizim için eğimli yol parkurunu tamamlayabilmek. Araba çok da kaymıyor, fark ettiniz mi bilmiyorum. Araba yani eğimli yollarda falan çok sağlam gidiyor arkadaşlar. Hiç böyle sorun yaşatacak bir araba gibi gözükmüyor şu ana kadar. Burada da birazcık ufaktan kayıyor. Dikkat et. Araba kayıyor abi. Araba kayıyor. Eğimli yol nasıl kaymasın? Dikkat et. Oo yavaş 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 aşağı gitme, aşağı gitme, aşağı gitme, dikkat et. Son eğimli yol geldi. Burası zaten artık bitiş noktasına çok yakın. Gerçekten Batman'in performansı da Jeep Grand Cherokee ile gerçekten çok güzeldi. Örümcek bitirdi zaten. Çok rahat bir güzel bir performans gelmişti. Arkasından da Batman dedi ki ben de varım. Ben de bitiririm bu parkuru dedi. Şöyle gölge bir alanda güzel bir şekilde beklesinler. Gerçekten Land Rover Defender da zaten çok güzeldi. E, Jeep Grand Cherokee de çok güzel. Abi daha ne olsun? Çok güzel başladık bugün parkura. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak? Baldi ile devam ediyoruz. Baldi nasılsın dostum? Ya çok iyiyim. <laughs> Dur bakalım arabamı göstereceğim. Toyota Land Cruiser. Çok güzel. İçine bak, ekranı var. Çok güzel. Muhteşem bir araba. Vallahi Baldi çok güzel gözüküyor ya. Land Cruiser inanılmaz güçlü bir dört çarpı dört biliyorsunuz. Bayağı hızlı bir araba. Yavaş Baldi, ne yapıyorsun? Abi korkutma bizi ha. Bak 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 arabanın hareketlere bakın. Araba aşırı güçlü. Abi spor araba gibi kaydırmaya falan çalışıyor ve inanılmaz hızlı, fark ettiyseniz. Baldi, Baldi aşağı düşeceğim. Baldi aşağı düşeceğim. Dikkat et. Abi bu kadar niye hızlı gidiyor bu araba? Fark ettiniz mi? Bir anda yüz elli iki yüzü falan geçiyor. Çok güçlü. Oo, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et Baldi. Abi araba çok kayıyor ya. Araba böyle çok hızlı arkadaşlar. Fark ettiniz zaten. Aşırı derecede hızlı bir araba. Yani bununla baş etmek hiç kolay değil. Dikkat et. Geri döndü. Allah yavaş yavaş. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Abi bu ne ya? Vallahi bu nedir böyle? Ve uçuşta geldi. Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Çok zorlandı. Aşırı derecede zorlandı. Ama sonuca baktığımız zaman Toyota Land Cruiser'ın performansı gerçekten çok güzeldi. İyi bir performans geldi. Sorunsuz bir performans geldi. E önce Örümcek bitirdi zaten. Sonra Batman bitirdi. E Baldi de bitirdi. <laughs> Tabii ki bitireceğim. Parkurlar çok güzel.
Benim arabam çok güzel. Dur şunun üstüne çıkayım. Onlar da çıkmış. Ha, tamam. Ha, dur camda durmayalım. Camı patlatmayalım. Ha, burası güzel. Parkuru bitirdim, Recep gelsin. Vallahi Recep abi gelir mi? Bir bakalım geliyor mu arkadaşlar? Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi bu araba ne abi ya? Abi herkesin bildiği araba var diğerlerine. Sen de bu arabayı nereden buldun böyle ya? Lan oğlum lan ne sen lan karışma benim arabalarıma. Arabalarım çok güzel ha. Baksana nasıl da güzel lan. Arkada lastikleri var. Böyle güzel çok değişik bir araba değil mi? İçini göstereyim mi? Bak bak. Bak içini görüyor musun? Vallahi çok güçlü. Hiçbir şey olmaz bu arabaya. Taş gibi bak bak. Korumaları da var. Arabaya takla bile atsan hiçbir şey olmuyor. Vallahi Recep abi öyle gibi gözüküyor da. Keşke bir adı falan olsaydı ya. <laughs> Abi arabanın adı adı yok. Bakalım bu dört çarpı dört arazi arabası bugün Recep abiyle neler yapacak arkadaşlar. Dikkat et Recep abi. Aman abi dikkat. Dikkat et. Abi araba çok garip ya. Gerçekten çok değişik değil mi sizce de bu araba? Baya böyle farklı gözüküyor. Dikkat etmesi lazım sadece. Çok dikkat etmesi lazım hem de. Son eğimler var artık. Dikkat et. Dikkat et. Güzel. Bir şey olmaz bundan sonra. Rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Burada o sığdı buraya. Güzel. Ve uçuşta geldiğine göre parkur bitmiştir zaten. Vallahi helal olsun. Gerçekten diyecek hiçbir şey yok. Ya inanılmaz güzel bir performans. Sorun sıfır arkadaşlar. Gerçekten sorun sıfır. Yani Land Rover'ı gördünüz. E, Baldi'yi gördünüz. Batman'i gördünüz. E şimdi Recep abiyi de gördünüz. Sıfır sorunla parkurda performanslar devam ediyor arkadaşlar. Eğimli yol parkuruna sıradaki kahramanımızla devam ediyoruz. Sıra kaptanda. Bakalım kaptan bugün neler yapacak? Chevrolet Traverse'i kullanacak. Bu araba bizim ülkemizde yok diye biliyorum. Ha varsa da eğer kendilerinde olan da varsa ailesinde olan yazsın yorumlar ama ben yok diye biliyorum arkadaşlar. Chevrolet Traverse karşınızda. Bakalım kaptan bugün neler yapacak, çok merak ediyorum. Umarım iyi bir performans gelir. Dikkat et kaptan dostum, dikkat et dostum. Örümcek abi araba gerçekten çok güzel. Oo, konuşmayı da özlemişim ya. Bayağıdır konuşmuyordum. Aynen öyle, bayağıdır konuşmuyordun kaptan ama gerçekten şu an iyi gidiyorsun bu arada. Onu da söylemeliyim arkadaşlar. Geçişler falan güzel, fark ettiyseniz eğimlerden çok güzel gidiyor. Arabanın kayması çok az, fark ettiniz mi? İlk başlarda abi Batman, Örümcek, Baldi falan çok kaydırıyordu ama bu arabalar gerçekten eğimli yolda çok iyi. Dikkat et. Oo, yavaş yavaş yavaş. Oh boy. Abi az kalsın gidiyordu ya.
Var ya az kalsın gidecekti ve son anda diyebilirim. Gerçekten diskalifiye gelmesi an meselesiydi. Önümüzü göremiyoruz kaptan dostum. Dikkat et, dikkat et. Allah, Baldi aşağı düştü korkudan ya. <laughs> Tamam tamam. Allah, örümcek de düştü. Ya abi ne yapıyorsun kaptan ya? Abi tamam neyse. Kaptan onları aşağı düşürdü ama tekrar çıkarlar. Kaptan çıksın arabasının üstüne. Güzel. Gerçekten güzel gidiyoruz. Bak Recep abi, kaptan, örümcek, Batman, Baldi. Abi herkes parkuru bitiriyor ya. Vallahi helal olsun. Like'lar güzel geliyor mu? Yapıştırın şu like'ları. Bir kanala abone olun. Bildirim zilini açın. Yorum yapın ki kahramanlarımız da böyle güzel performanslar göstersin. Hazır mıyız? Hadi sıradaki kahramanımızla devam edelim. Süpermen'le devam ediyoruz. Karşınızda Kia Sorento var arkadaşlar. dört çarpı dört bir arazi arabası. Zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum Kia Sorento'yu. Gerçekten güzel gözüküyor. Vallahi rengi falan aşırı iyiymiş bu arabanın ya. Bakalım performansı da iyi mi görelim arkadaşlar. Vallahi birazcık kayıyor diyeceğim ama yok, güzel kurtardı. Allah, kaput gitti ya. Abi dikkat et ya. Arabanın kaput gitti. Abi sanki sağlamlık testindeyiz. Kaputu nasıl koparmayı başarıyor ya. Vallahi inanılmaz bir şey ya. <laughs> Gerçekten arabanın kaputunu nasıl kopardı Süpermen? Mümkün değil normalde yapmak ama Süpermen yapar arkadaşlar. Ve araba gerçekten çok iyi, sağlam. Çok sağlam. Kaymıyor abi araba, baksanıza. Ufak ufak kayıyor ve parkurda da bu sayede çok güzel performans gösterdi. Arabalar dört çarpı dört olduğu için parkurda rahat performans, iyi performans gösteriyorlar. Eğer dört çarpı dört olmasaydı bu parkurda çok fazla diskalifiye gelirdi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bir günde dört çarpı dört olmayan normal arabalarla geliriz bu parkura. Kahramanlara bakın ya. Hepsi burada resmen. Herkes parkuru bitiriyor. Diskalifiye bugün yok arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz bir videoya like'ları, bir beğenileri yapıştırın. Kanala abone olun, bildirimleri açıp yorum yapın. Biz de sıradaki kahramanımızla devam edelim. Sıra Thor'da. Thor'un arabası da Jeep Rubicon arkadaşlar. Çok güzel bir araba ya. Baksanıza. Aşırı güzel gözüküyor Jeep Rubicon. Bakalım performansı nasıl? Onu zaten Thor bize gösterecek. Merak etmeyin. Arabanın içi falan güzel değil mi bayağı? Abi cidden iyi ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım parkuru tamamlar Thor bugün.
Soldan gitmeyi tercih etti. Abi eğimler aşırı tehlikeli. Thor ne yapıyorsun abi ya? Yapma bunu be. Abi yani hiç ama hiç olacak iş değil ya. Vallahi ya abi bu yapılacak bir şey değil Thor ya. Ya o kadar basit bir diskalifiye ki ya bunu yapsa yapsa Thor yapardı arkadaşlar. Ve de Thor bugün Jeep Rubicon'la maalesef diskalifiye oldu. Günün ilk diskalifiyesi Thor'dan geldi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Umarım son diskalifiye olur. Thor burada bekle. Biz de sanırım son kahramanımız kalmıştı. Onunla parkura devam edelim. Sırada Demir Adam var. Günün son arabasını kullanacak Demir Adam bugün. Arabası çok güzel ama onu söyleyeyim. Çok sağlam bir dört çarpı dört Volvo X C doksan arkadaşlar. İçinde gördünüz değil mi? Bayağı güzel. Full cam tavanlı muhteşem bir Volvo X C doksan. Bakalım Demir Adam. Oo, bu araba da hızlı ya. Abi de çok kayıyor. Niye böyle kayıyor bu araba ya? Ya Demir Adam düzgün tut şu direksiyonu. Abi çok kayıyor ya. Aynı Thor gibi olacak diye korkuyorum. Aşırı kayıyor araba. Çok dikkatli olması lazım bugün Demir Adam'ın. Aşırı kayan arabalar bu tarz parkurlarda sıkıntı oluyor biliyorsunuz. Ya yüzde doksan diskalifiye oluyorlar. Thor'da zaten gördünüz bunu. Dikkat etmesi lazım Demir Adam'ın. Çok kayıyor fark ettiyseniz. Direksiyon hakimiyetini bayağı kaybediyor Demir Adam ama ben bitireceğini düşünüyorum. Oo yavaş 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 sakin ol. Sakin ol dostum. Güzel. Gayet güzel geçti. Cidden ben diskalifiye gelir sandım. Ama bitiriyor. Vallahi bitiriyor ve de bitirdi zaten. Vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun. Ben bu kadar iyi iş çıkartacağını tahmin etmiyordum Demir Adam'ın. Yalnız kaptanın üstünden Allah'ım ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Demir Adam ya. Abi kaptana ne oldu? Koş. Koş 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 kaptan. Dostum. Oğlum ne yaptın ya? Abi kaptan. Allah, kaptan arabanın altında kaldı. Abi. Arada gözüküyor. Abi kaptan sizce e, hayatta mı hala? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bunun zaten cevabını göreceğiz. Kaptan tamamen oyundan çıkmış olabilir. Tamamen artık olmayabilir bundan sonraki videolarda. Birazdan bakacağız ona ama durum gerçekten kötü gözüküyor. Hiç hareket etmiyordu. Yorumlarınızı yazın. Size kaptan yaşıyor mu hala? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.